Sevgili izleyiciler, Doğan Akhanlı ile içimizdeki ırkçılığı, diğer bir deyimle göçmenlerdeki ırkçı yaklaşımları konuşmaya, tartışmaya çalışacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii insan birçok şeyi tanıdığını iddia edebilir, söyleyebilir. Arkadaşın, dostunu veya herhangi bir maddeyi elle tuttuğu bir işte bardağı veya saati tanıyabilir, bunu iddia edebilir. Peki içimizdeki ırkçıyı tanıyabiliyor muyuz? Onu görebiliyor muyuz? Somut bir nesne miydi bu?
Ben kendimden başlamak isterim ki hep onu yapmayı deniyorum yıllardan beri. Herhangi bir sorun olduğunda önce kendime sormayı yeğliyorum. Şimdi bu soruya da bilinçaltımın derinliklerine inip oradaki ırkçıyı bulup şimdi kelimelere dökmem o kadar kolay bir şey değil. İnsanın kendisini eleştirmesinin güçlüğünden gelen bir durum bu ama çocukluğum bu açıdan biraz şanslı geçti diye söyleyebilirim. İki olay anlatmak isterim bununla ilgili olarak.
Buyurun.
Bir çocuğu dövmüştüm ve küçüktüm daha ve dövdüğüm çocuk bizim Poşa diye adlandırdığımız gruba aitti. Bu poşaların kimler olduğunu yıllar sonra aslında Almanya'da öğrendim. Poşalar ana dilleri Gürcüce ya da Ermenice olan ve bizim Çingeneler adını verdiğimiz grup oluyorlar ve bizim o bölgede yaşıyorlar. Şimdi o çocuk benden büyük bir çocuktu. Yani benim onu dövmem mümkün değildi esasında. Ve onu dövdüğümü övünerek geldim evde anlattım. Poşa çocuğunu dövdüm diye ve ablam da beni dövdü. Dedi ki o çocuk köyden bir çocuk olaydı ağzına sıçardı senin. Tamam. Şimdi bu ilk ders oldu bana ki ya Allah Allah, ben sanıyordum ki ben çok cesurum da onun için dövdüm. Halbuki o çocuk nasıl olsa geçici olarak orada ve eğer o öğretmenin oğlunu döverse başına geleceğini başka deneyimlerinden de bildiği için ben ona vursam da dövsem de ses çıkarmamış. Bu ilk derslerden bir tanesi oldu ve ablama o anlamda çok teşekkür borçluyum o tokatı için aslında şimdi düşünürsem. İlkokulu bitirdiğimde beni Ankara'ya yolladılar. Şimdi Ankara'da köy şivesiyle konuşuyorum. Bu yüzden de Ankaralı çocukların ayrımcılığına maruz kaldım ve ilk kez kendim bir başka pozisyonda düşünmek zorunda kaldım. O zaman o çocuklara tabii öfke duydum.
Biraz poşalı mı oldun Ankara'da?
Bir Ankara'da poşa oldum bu sefer. Sonra geriye döndüm ama bu bir yıl içinde çocuklar çok çabuk şivelerini değiştirdikleri için köye döndüm. Bu sefer köydeki çocuklar ulan şehirli olmuş diye bu sefer de onlar aşağıladılar ve bu sefer dilimi yeniden bozmak çabası içine girdim. Ve esasında bütün bu rastlantıların daha sonra Bu konuya ilgi duymama epey hizmeti oldu çocuklukta yaşadığım bu küçük şeylerin. Ama ben aslında çoğunluk toplumuna dahil olduğum için Türkiye'de Türk, Sünni ve İslam kimliğiyle büyüyen bir grubun insanı olduğum için tabii doğrudan çok daha ağır ırkçılığına muhatap olmadım. İşte kimse bana Kürt'düm diye kro demedi ya da başka şekilde. Dolayısıyla benim ırkçılığımın farkına varmam zor olurdu Türkiye'deki koşullarda. Farkına varmam oldukça güç olurdu. İnsan ancak olayın mağduru olunca belki olayın üzerine tartışma durumunda olabiliyor. O yüzden esas olarak bu ırkçılık sorunu benim Almanya'da uğraştığım sorunlardan bir tanesi oldu. Ama belki de o çocukluğumda Ankara ve köydeki çocukların bana karşı ayrımcı davranışlarını bilmesem burada da diyelim ki göçmenler arasında ırkçılık, göçmenler arasında ayrımcılık, göçmenler arasında başka gruplara karşı olumsuz tutumları fark etmeyecektim. Irkçılıktan kaynaklanan değil ama büyüdüğümde de yani Almanya'da da şöyle utanç verici bir duyguya kapıldığım oldu aslında. Mülteciydim ve iltica haymında yaşıyorduk ve Türkiye'den, Kürdistan'dan gelen yığınla ilticacılar vardı. Bana kalırsa o zaman ben politik sığınmacıydım. Onlar ise politik sığınmacı değillerdi. Ekonomik nedenlerle gelmişlerdi ve benim onlarla beraber aynı yerde anılmam duygu olarak bende hoş bir duygu uyandırmıyordu ve kendimce ben haklıydım. Onlar ise lüzumsuz yere gelmişlerdi.
Evet.
Bunu duygu olarak hatırlıyorum ve sonradan çok utandığım bir şey oldu. Çünkü bir insanı insan küçümseyebilir ya da önemseyebilir ama sadece bir gruba ait olduğu için küçümsemek ya da önemsemek esasında o ırkçılık kadar giden ve çok acı sonuçlara yol açan sorunlara yol açabilir.
Evet. Peki herkes potansiyel olarak böyle bir potansiyel içinde barındırıyor mu? Yani günümüzde, dünyamızda.
Bence barındırıyor şu ya da bu biçimde.
Neden peki?
Neden belki bilmiyorum neden olduğunu, ben akademik olarak incelemediğim için nedenlere cevap vermekte güçlük çekerim. Bunun için esasında bu konuda araştırma yapmış olanlara sormak gerekir bu soruyu ama gerçekten ilginç bir biçimde hem Alman çoğunluk toplumunda hem de ırkçılığın mağduru olmuş olan diyelim ki Türkiye'lilerde, Türklerde ya. Türkleri gözlemlediğimde esasında sanıyor ki insan bir işin mağduru olunca bir şeyler öğrenir insan. Diyelim ki Türkler burada iki aile Solingen'de ve Mölln'de çocuklar sadece, ya o insanlar sadece Türk oldukları için öldürdüler.
Türk olduğu için öldürülürler. Evet.
Başka hiçbir neden yoktu bunun için. Ama aynı insanlar yani Türkler Aynı şekilde yanı başındaki Kürt komşusuna da acımasız ve ırkçı bir tutum takınabiliyor. Yani bir mağduriyet sanki öğrenmeye yol açar gibi düşünüyorsun ama ona yol açmıyor. Ya da Almanlarda diyelim ki 60 yılından bugüne kadar çok yoğun bir tartışma içindeler ırkçılığa karşı. Çünkü dünyanın en büyük suçlarından birini işlediler. Milyonlarca insanın ölümüne neden oldular ve bunun temel nedeni de ırkçılıktı, Alman ırkçılığıydı. Ve buna karşı bir çaba içerisine girdiler. O Alman toplumuna çok şey kazandırdı. Dillerinde değişmelere yol açtı.
Evet. Mesela ulus kavramını çıkarttılar, yerine halk koydular.
Çingene demiyorlar, çıkarttılar. Bayrakları her gün yukarılarda taşımıyorlar. Mümkün olduğunca Alman kimliğini geri çekmeye çalışıyorlar. Bütün bunlara rağmen, bütün bu çabalara rağmen yine de garip bir biçimde ırkçılığın filizlendiğini görebiliyorsun. Politikacılarda oluyor, işte Möllemann örneğinde gördük. En son CDU'lu politikacı Troçki Yahudi diye bütün Yahudileri şey ilan etti.
Evet.
Tätervolk diye, yani fail ulus diye ilan etti. Adam hem milletvekili, bütün bu eğitimden o da geçti esasında ve biliyor da ama ırkçılığın önüne engel olmadı bu.
Peki bu genetik bir olay mıdır yani? Çünkü bu böyle teoriler de var işte, ırkçılığın aynı zamanda genetik bir şekilde babadan oğula geçme durumu mu söz konusu yani?
Ben daha çok o biyolojik açıklamalar hoşuma gitmiyor. Çünkü onu öyle dediğimiz andan itibaren zaten bir kez daha ırkçılık yapmış oluyoruz.
Evet. Bir kere de ırkçılık yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi göçmenlerde peki nasıl tezahür ediyor bu olay? Yani bir göçmen hangi noktadan itibaren ırkçı olabiliyor? Kendisi mağdur olmasına rağmen.
Yani sadece bir masaya oturduğumuzda eğer biz Türkler bir aradaysak ilk yaptığımız iş başka gruplar üzerine konuşmaktır ve kötü konuşmaktır. Eğer Kürtler de yanımızdaysa bu sefer Kürtlerle Türkler beraber başka gruplar üzerine konuşuruz. Almanlarla berabersek Almanlarla Türkler iyi olurlar, Kürtler ya da Çingeneler ya da Yahudiler üzerine kötü konuşmaya başlarız. Ben bizim aramızda ilk başta bu Almanya'da o dikkatimi çekti. Bir araya gelir gelmez ilk işimiz hemen Almanlara verip veriştirmek oluyor. Onlar böyle de onlar şöyle de ama aynı şeylerin %1'ini Almanlar bize söyleseler o masada, %1'ini ifade etseler ne Nazi oldukları kalır, ne Hitlerlikleri kalır, ne Göbbelslikleri kalır. Yani bir de ayrıca ırkçılıktan dolayı da mahkum olmuş bir ulus olduğu için de hemen diyelim görüş anlaşmazlığına düştük daha bir Almanla.
Evet.
Tartışıyoruz ve güçlü çıktı adam.
Zayıf durumdayız. İlk yaptığı olan ırkçının biri bu.
Zaten böyledirler bunlar, bu Almanlar.
Ya bunların babaları, anaları da zaten Naziydi. Bak hiç değişmemişler. Görüyor musun, ben göçmen olduğum için böyle yapıyor. Tamam. Ama aslında dışarıdan baktığında, yani olayın muhatabı değilsen dışarıdan baktığında diyorsun ki ya aslında normal bir tartışma. Ortada yaptığı bir ırkçılık yok. Sadece düşüncesini güçlü ifade ediyor.
Adam sadece güçlü ifade ediyor.
Güçlü ifade ediyor.
Peki şey diyeceğim. Yabancılar içinde, göçmenler içerisinde yabancının yabancısı olan gruplar var mı? Yani çünkü göçmenlerin de bir tarihi var. 40-50 yıldır artık Almanya'yı konuşursak, işçi göçmenleri konuşursak, işte Türkler var, İtalyanlar geliyor. Ondan sonra Polonyalılar, pardon, Portekizler geldi, İspanyollar geldi ama artık onların biraz yabancılıkları gitti yani artık göçmen sayılmazlar. Çünkü artık bir ölçüde bu Avrupa Birliği çerçevesinde bunlar şey oldular, bu toplumun bir parçası gibi gözüküyorlar. Mesela Roma Sintiler, Kürtler daha mı iki kez ırkçılığa maruz kalıyorlar?
Ya ve bence bu konuda en acı durumda olan benim kendi düşünceme göre Roman ve Sintiler. Bunlar her durumda ve her grup tarafından aşağılanmaya ve ırkçı yargılara mahkum bir ulus. Ve hiçbir zaman doğru dürüst yani birkaç küçük inisiyatifin ve kurumun dışında bu sorunla uğraşan yok. Esasında Almanya'da çok acı bir tarihleri var. 500 bin Roman ve Sinti sadece Roman ve Sinti olduğu için imha kamplarında can verdi.
Evet. Şimdi ben orada...
Şimdi Köln'de yine Roman ve Sintileri şeylere dolduruyorlar.
Evet.
Ama diyelim ki ırkçılığın ya da ulusalcılığın acısını çekmiş olan Kürtler onlarla dayanışmıyorlar. Ya da Türkler Solingen'de öldükleri halde Roman ve Sintilerle dayanışma duygusu oluyor. Bize ne Çingeneler deyip çıkıp gidiyor işin içinde. Ya da tek başına şöyle bir şey yapalım ya da deneyelim. Çingene, sizin için Çingene nedir diye soralım. Weidengasse'de ya da Keupstrasse'de.
Evet.
Ne cevaplar alırız?
Halkta sorduğun zaman.
Hırsızlardır, ha?
Evet.
Hırsızlardır, soygunculardır, kirlilerdir, hayatta bir yere yerleşmezler, bunları okutmak mümkün değildir, hep göçebedirler.
Kirlilerdir, soyguncular.
Ama şu soru, ya niye göçebedirler? Niye bunların kimlikleri yoktur? Niye hakikaten gerçekten çadırlarda yaşamaya çok mu meraklılar? Yoksa aslında toplumlar bunları dışladığı için mi bu soruyu sormuyorlar?
Bunları dışladığı için mi? Şimdi tabii
Ya da bir başka örnek daha. Düsseldorf'ta bir saldırı oldu. Çıkan Rusya'dan göç etmiş Aussidiler diye adlandırılan gruba bir saldırı oldu.
dediğimiz aslında Alman kökenli olan ama biraz Ruslaşmış, biraz
Alman kökenli olan, biraz Ruslaşmış, işlerinde Yahudiler de olan, yani Rus Yahudileri de olan bir grup. Ve daha sonradan tabii düşündük ki Naziler yaptılar bunu. Sonradan bir Filistinlilerin yaptığı çıktı mesela ortaya. Şimdi burada hem politik olarak Korkunç bir durum çıkıyor. Almanya'nın ortasında herhangi bir gruba, özellikle de Yahudilere, yani Almanya'da soykırıma uğramış olan bir topluma, bugün acı çeken grubun, Filistinlilerin bu hikayeyi umursamadan saldırıda bulunması demek onların tümden tarihin dışında, tamam, olanı biteni görmediğini ve içlerinde çok yoğun bir ırkçılık olduğunu gösterir. Ya.
Evet. Şimdi tabii mesela az önce söyledim, mesela Almanya'da 500 bin tane Yahudi, pardon, Roman Sinti öldürülmüş ama basına, medyaya, uluslararası şeylere baktığım zaman hemen hemen hiç geçmez bunların ismi. Neye bağlıyoruz bunu? Yani Yahudilerle ilgili toplama kampları, yapılmış filmler, çekilmiş dokümanterler, yazılmış kitapların sayısı, haddi hesabı yok. Yapılsın tabii, bu çok iyi bir şey.
Ya.
Ama Roma Sintilerle ilgili böyle bir çok az belge var, çok az konuşuyor, çok az yazılıyor. Burada da bir ırkçılık var mı? Burada da bir ayrımcılık var mı?
Tabii kurbanlar arasında da var. Aslında yani güçlü, yani en fazla diyelim orada 6 milyon Yahudi öldüğü için, ama Nürnberg'de de esas olarak konu edilen Yahudi soykırımı olduğu için de şeyler üzerine, Roman ve Sintiler üzerine kimse konuşmamayı yeğledi ve bu esasında son dönemde 90'lı yıllardan itibaren yine de her şeye rağmen de büyük ölçüde Alman ve Yahudi araştırmacıları sayesinde gündeme geldi.
Kim kurbanın güçlü olanı kendisinden daha çok mu konuşturtuyor?
Şimdi şeylerin gücü yok. Sinti ve Romanların gücü yok. Herhangi bir onları sahiplenecek bir grup da yok. Dolayısıyla kimse konuşmamayı yeğliyor. Hatta onlara mesela tazminat da ödenmiyor. Yani Roman ve Sintilere. Yani çok ağır bir durum tabii. Yani biraz Amerika'daki Amerika'nın baskısı sayesinde, Nürnberg'den itibaren Almanya üzerindeki baskısı sayesinde Yahudi soykırımı dünyada iyi bir şekilde tartışıldı. Aynı zamanda İsrail devletinin kurulması da artık geri dönülemez bir noktaya getirdi. Yani iyi bir şeydi ama diğer soykırım kurbanlarında anılmasında da yarar var. Aynı şeyi aslında Ermeni soykırımında da vardır. Mesela daha çok Ermeni soykırımından söz edilir ama Süryani ve Asurilerin de bu soykırım sırasında kırıma uğratıldığını kimse konuşmak istemez.
Kimse konuşmaz. Peki şeye gelirsek, şimdi mesela Almanya'da diyelim, evet, Avrupa'nın birçok merkezlerinde bu son birkaç yıldır bir moda şey ortaya çıktı. Türk Günü diye bir takım şeyler yapılıyor. İşte en son Berlin'de yapıldı. Nasıl bakıyoruz buna böyle 10. yıl marşıyla, İstiklal Marşı'yla yürüyen Berlin sokaklarında Türkleri gördüğümüz zaman ne dememiz gerekiyor bunlar? Nasıl izah etmemiz gerekiyor bu olayı?
Aslında İçişleri Bakanı Şili'yi hiç sevmem ama politikasından dolayı bu olaydaki tepkisini oldukça meşru gördüm.
Evet.
Türk Günü konusunda. Şimdi bu konuda çok abartılı bir tutum vardı. Şimdi bu gelenek New York, Amerika'nın geleneğidir. Ama Amerika'daki göçmenlik statüsüyle orada herkes Amerikalıdır. Ve dolayısıyla kültürel bir renk olarak algılanır Türk Günü. Buradaki Berlin'deki son olayda ise çok garip bir biçimde sanki Türkiye'nin bir gücü gibi kullanıldı buradaki göçmen toplumu. Ama burada bir çelişki var. Bir taraftan hem integrasyon talep ediyoruz, bir taraftan hem bize karşı ayrımcılık yapıldığını iddia ediyoruz ve biz Alman toplumunun bir parçasıyız ve Alman toplumunun bir parçası olmak istiyoruz diyoruz. Öte yandan da kendimizi Alman toplumundan ayırmak için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Son derece ulusalcı ve olumsuz bir şeydi bu. Yani insan bir taraftan uyumdan, integrasyondan söz ederken öteki taraftan da Türk bayraklarıyla dolaşmak, Kürtleri bu arada unutmak, tamam? Almanları bu arada hiç şeye yaklaştırmamak, göstermeye. Şimdi bu olumsuz bir şey ve önünü tıkayan bir şey çok.
Evet, hep merak etmişimdir.
Yani ırkçı diyemem ama çok ulusalcı ve Türkiye'nin buradaki Türk toplumuna karşı yanlış politikası. Kendi gücü olarak görüyor bunu.
Ben hep merak ediyorum. Mesela bazen de sohbetlerimizde bu konuşuluyor. Deniyor ki göçmenler arasında örneğin mültecilerin gelmesi en çok göçmenler karşı. Böyle midir gerçekten?
Ya esasında benim de öyle bir olumsuz bir deneyimim olmuştur. Mesela bana şunu söylediler geldiğimde arkadaşlarım. Ya aslında mülteci olduğunu söylemesen iyi olur. Tamam.
İlk geldiğin zaman.
İlk geldiğim zaman. Dedim ya niye? Aslında kötü bir şey yapmadık burada. Yani Almanlar arasında böyle bir şey gelmedi bana. Böyle bir duygu vermediler dış mülteci olduğum için. Yok yok bizimkiler iyi karşılamıyor. Bu bizimkiler denilenler de bizim eskiden işçi olarak gelmiş olanlar. Ve esasında bir Ford işçisi mesela benim mülteci olduğumu öğrenince soğuk bir tutum takınmıştı. Ve
Niye? Onun kesesinden mi yemiş oluyorsun mülteci olduğunu?
ya hep önce gelen ve bence orada ırkçı önce gelen sonra geleni istemiyor.
Öyle mi algılanıyor?
Ya ve orada onlar çalışarak hayatlarını kazananlar, mülteciler ise lüzumsuz yere gelmiş olan grup oluyor.
Peki burada evet, o zaman ırkçılığı şöyle mi tarif ediyoruz? Yani ön yargı, dışlama, bunlar hepsi ırkçılığın içine mi giriyor?
Bence tam ırkçılık kavramı içinde değerlendirmek doğru olmaz. Başka ama Türkçe bu konuda kırt bir dil. Yani Almanca o konuda iyi bir dil.
Ya Türkçe'ye karşı ırkçılık da yapmış olmuyorum çünkü biz, evet.
Ama bu şuradan geliyor. Irkçılık üzerine mesela Türkiye'de ırkçılık yok derse Bilim adamları ya da akademisyenler.
Üniversiteler, evet.
O zaman o dala ilişkin doğru dürüst araştırma yapmaz, kavram da gelişmez.
Ve ırkçılık var diyenler hapse girerse,
O zaman kavram nasıl gelişecek?
evet,
Biz de o zaman ırkçılık ve milliyetçilik iki kavramı kullanarak ne kadar ayrımcı, ne kadar dışlalayıcı, ne kadar Almanya'da diyelim 20 tane kavram varsa biz iki kavramla idare etmeye çalışıyoruz.
dış tarayıcı.
Bu da esasında bir başka şeyi gösteriyor. Konu üzerinde tartışılmadığını ve bizde ırkçılığın olmadığı şeklinde bir fikirle. Yani ama başka araştırmacılara da bakarsam dünyada iki tane millet, birisi Almanlar, birisi de Türkler. Tamam. Bu ikisinde bu ırkçılık konusu ve ulusalcılık konusu hastalık olarak çok derinlere kök salmış bir şeydir diye söylenir.
Evet. Sana son soruyu öyle sormak istiyordum. Bir hastalık tabii ırkçılık. Sonuç olarak bir başka insana karşı ön yargılı olmak, onu dışlamak, renginden, dilinden, dininden, her neyinden ise. Yani çünkü geçmişte biliyorsun engellere karşı da tavır mesela önemli. Veya yaş gruplarına göre bir takım ırkçı davranışlar var. Cinsiyet gruplarına yönelik dışlayıcı yaklaşımlar var. Bunun bir hastalık olduğu kesin. Toplumsal bir hastalık oldu. Tedavisi mümkün mü peki? Yani tabii sen nasıl bakıyorsun? Yani bu kadar deneyden sonra birkaç kitapta da bunu işledin. Yani insanlar bir noktadan sonra kendi tarihleriyle hesaplaşabiliyorlar mı?
O olmaksızın aslında o zorunlu bir şey ve ben burada Almanya'da da bu yazma serüvenim dışında yapmaya uğraştığım şeylerden bir tanesi de bu gruplar arasında ama sadece mağdur olduğumuz için ırkçılığı, içimizdeki ırkçılığı ya da ayrımcılığı görmek istemeyen bizler arasında bir tartışma yaratmak istiyorum. Ya. Bunun için bazı geziler düzenledim mesela Berlin'e. Almanlar, Ermeniler, Kürtler ve Türkler. Bu tartışmaya açık ve bir şey, bir olay.
Bu gezide kavga çıkmıyor değil mi?
Bu gezilerde konuşmaya hazır olacağız ama çelişkileri de görmezlikten gelmeyeceğiz. Yani birbirimize bağıracağız, konuşacağız ve orada açığa çıkaracağız ki sosyal, politik bir şey, sosyal bir terapiden çok politik bir girişim.
Bu sosyal bir terapi mi peki? Terapi.
Sadece kendiler, her grubun eğer başkalarını eleştirmek istiyorsak, başkalarını kınamak istiyorsak kendimizden başlayarak yapmanın en doğru yol olduğunu düşündüğüm için böyle hareket ediyorum. Yani ben Türk olduğum için ben eleştiriye Türklerden başlıyorum. Kendimden Dahil olduğum gruptan başlayarak ve bu bana şöyle bir meşru bir zemin verebilir.
Etnik gruptan, evet.
O zaman ben seninle daha rahat konuşabilirim. O zaman ben seninle daha rahat şaka yapabilirim. Sen benimle daha rahat şaka yapabilirsin ve orada belki artık ırkçılık olmaktan çıkar. Yani birbirimize karşı olan şeyde gerginlik de kalkar ortadan. Yoksa öteki türlü bazı kavramlar çok yaralayıcı olabiliyorlar. Ama sen kendinden başlayarak alay edersen, kendinden başlayarak eleştirirsen, kendinden başlayarak kınarsan, kendin derken kişi ve toplumu kastediyorum.
Evet. O zaman belki, evet.
Doğru bir yere varmak daha kolay olur diye düşünüyorum.
Doğan Akhanlı çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, bir başka Çapraz programda buluşuncaya dek şimdi hoşça kalın, iyi akşamlar.